bu fiyat bandında illa Samsung istiyorum dersen Galaxy A36 iyi bir seçenek. Samsung burada ezber bozmuyor ama işi de riske atmıyor. Arka kapak ve gövde plastik malzeme ile geliyor. Buna karşın materyal kalitesi hiç de fena durmuyor. Ekran tarafında ise 120 Hz Super amoled bir panel görüyoruz. Kaydırmalar akıcı, parlaklık güçlü, renkler fazlasıyla iyi. Kalın çerçeveleri saymazsak mükemmel bir görsel deneyim sunuyor. Snapdragon 6 Gen 3 işlemcisiyle segmentinde performans olarak önemli bir yerde duran Galaxy A36 minimum ısınmayla da uzun süreli oyun seanslarıyla baş edebiliyor Yine 5000 mAh batarya kapasitesiyle tempolu bir günü sorunsuzca çıkarabiliyor. Ancak bu bataryayı şarj edebilmek için bir adaptör satın almanız gerekecek çünkü kutudan sadece kablo çıkıyor. Altta ve üstte konumlandırılmış hoparlörleriyle de başarılı bir ses deneyimi sunduğunu söylemek mümkün. Ekran, batarya, işlemci, ses burada işler yolunda. Fakat kameraya geldiğimiz zaman pek de iyi sonuçlar alamıyoruz. Kötü değil ancak bu fiyat bandında daha iyi kameralar görmek mümkün. Özellikle gece çekimlerinde noise kontrolü çok zayıf. Kullanmalar ve detay kaybı kaçınılmaz oluyor. Neyse optik görüntü sabit stabil videolar çekebiliyorsunuz. O konuda sorun yok. Artısıyla eksisiyle Galaxy A66 deneyimlerim bu şekildeydi. Siz telefonu nasıl buldunuz? Yorum yapmayı ve bir sonraki inceleme için takip etmeyi unutmayın.